Mesela şeye çok şaşırıyorum. Bir tane e, ilkokul öğretmeni, çünkü YouTube kanalına baktığımda ilkokul öğretmeni olduğunu görü- görüyorum. O yüzden biliyorum ilkokul öğretmeni olduğunu. Biz Can Temiz ve Burcu Temiz'le beraber biliyorsunuz Resident Evil dört oynadık bir videomuzda. Tamam mı? Ee, bu kadar content. Yani Resident Evil dörtte de bu arada yani şöyle söyleyeyim. Bir dakika dur. Göstereyim o videoyu size. <clears throat> Ha. Full izletmeyeceğim. Sadece bir kadrajını izleteceğim. Bak. İzlemediyseniz bu videoyu daha önce. Burcu'nun saçı normalde maviydi. Açmış, beyaz yapmış. Temiz de dövmeli ve pembe saçlı bir arkadaşımızdır. Onun da saçı şu an pembe değil, sarı galiba. Haftadan haftaya değiştiriyor. Ben de benim işte oturuyoruz, oyun oynuyoruz. Oyun bu kadar ha. Gerçi yine şey Resident Evil dört olduğu için yobaz köylülere karşı işte Kemal Öğretmen R P'si yapıyoruz. Cumhuriyet Kuruluşu R P'si yapıyoruz yani. Adam gelmiş altına şöyle bir yorum yazmış. Bak hani hayat tarzından kopmak açısından önlem, örnek olarak söylüyorum. Şey diyor adam. Yazıklar olsun C S, neydin ne oldun? Zaten S C V Tancan'la program yapıyorsun. Bir de bunları almışsın yanına. Bir de bunları almışsın yanına dediği kişiler benim arkadaşlarım ve ne? Saç rengi mi problem? Anladınız mı? Bu videonun politik hiçbir tarafı yok. Bu videonun hiçbir... Yani benim kanaldaki belki en etliye sütlüye konuş takılmayan video. Ben çünkü biliyorsunuz Resident Evil'da oynarken, Civilization'da oynarken o, yeri gelince golümü atarım. Tancan'la falan zaten yatay bakış konuşuyoruz. İlla ki zenci elf, menci elf konuları konuşuluyor. Buradaki yani anladınız mı? Çocuğun saç renginden mi rahatsız oldun abi? Burcu'nun saçını açıldığı için mi rahatsız oldun? Dövmesi var diye mi rahatsız oldun kanka? Yani hakikaten şey zihniyetinde miyiz? İşte bunlar satanist falan. <laughs> Bir de neydin ne oldun diyor bana. Neydim ne oldum lan manyak. Yani benim ben, ben kendim bildim bileli renkli saçlı arkadaşlarım var, var ya benim. Çünkü renkli saçlı insanları tahmin edin, guess what, renkli buluyorum ha. Yani diyorum ki helal olsun bak saçını boyamış. Demek ki böyle ben renkli menkli bir hayat seviyor kendini, bir şey yapmış, şekil yapmış kendini diyorum. Hoşuma gidiyor. Yani neydim ne oldum lan manyak. Yani gerçekten çok tuhaf bir tayfa var gerçekten arkadaşlar. Yani neyden huzursuz olduğunu bile anlayamadım herifin. Neydim ne oldum abi falan yazdım, bir cevap yazmamış. Yani Kim bilir ne. Ha bir de ilkokul öğretmeni bu adam yani. Abi benim saçım renkli diye eski patronu beni easy woman sanmıştı ve taciz etmişti. Şaka yapmıyorum. E al işte. E şimdi ben bu adamın hayat tarzına saygı durmak, duymak zorunda mıyım ya? Bunu çok merak ediyorum yani. Marjinallik bu kadar kolay mı ya gerçekten? Marjinalliğe bak yani.